Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hadi Minecraft oynayalım. Hadi. Hadi. Hadi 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 Minecraft. Açılsam açıl. Arkadaşlar ben bir bölüme kadar oynamıştım siz video çekmeden önce. Oraları yani affedersiniz yani göremeyeceksiniz ama yani akşamleyin zombiler çok geliyor. Çok geliyor yani akşamleyin bayağı zombi geliyor. Hatta sabahleyin bile beni öldürüyorlar. Minecraft'ta en sevmediğim şey su açılmaması. 1 saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra, 4 saat sonra, 5 saat sonra, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oha! Bismillah! Tamam. Az. Bak. Arkadaşlar ben ev yapmıştım. Bakın çok güzel bir ev değil mi? Bayağı güzel bir ev ya. Bir bakayım iskeletler hala ölüyorlar mı? Yok yok. Yok ya ölmüyorlar. Heh, ölüyorlar. Ölüyor ölüyor. Tamam ölecekler arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin bir kapıyı açayım mı? Bak hala o iskelet duruyor. Ama neden ölmüyorlar ya? Tam o tipe gelsin yanıma. Arkadaşlar gizli bir kaçış yolu yapayım mı? Söyle. <laughs> Ana ne oldu? Durun. Tam. Tam. Eğilmeyin. İyi. Tamam ben evime değişik şeyler yapıyorum arkadaşlar. Çok değişik şeyler yapıyorum. Dur oraya kadar yapmayalım. Dur şurası iyi ya. Dur. Şuraları iyi. Burası neresi? İyi. Oyun bozuldu. Ana. Affedersiniz kapatıyorum. V. Yalnız yeri şey yapmışsın.
Sonra ben ne yapıyorum? Evimi yıkmışım. Her şeyimi koyacağım. İyi. Abarttım. Tamam. Buraya koyalım bakın. Merhabalar. Gerçekten körsün ya. Az önce ben oradaydım. Saniye içinde beni gör şey yapıyorsun. Gitsin ya ama sabah olmuş. Arkadaşlar ölüyorum. Bu canla hiçbir şeyi hak edemem ben. 2 milyon tane kapı koyayım mı? Meslek kapısı yapacağım. Şuraya koyacağım meslek kapısını. Merhabalar arkadaşlar. Şu anda herhalde gezegen, şu anda başka bir evrene gideceğiz. Bakın. Kapı kapandı açıldı. Kapandı açıldı. Kapandı açıldı. Kapandı açıldı. Açıl kapan açık kapan. Tamam. Bunu alalım. Hadi. Kapı da bayağı sağlammış. Yani kırılmıyor. Ana mini minnacık kapı oldu. Gittin mi sen? Gittin mi? Bir bakayım şuraya. Bir şuraya bir şey yapayım mı arkadaşlar? Tamam. Şu anda böyle bir bakıyorum arkadaşlar. Sonra kapatırım. Buradan kaçayım mı? Burası da benim evim olsun mu arkadaşlar? Gizlice yapacağım. Gizlice. Burası da benim evim olsun. Durun arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Değişik bir şey yapıyorum şu anda. Bir şey keşfedeceğim yani. Herhalde. Ne yaptım ben? Arkadaşlar değişik şeyler oldu az önce. Az önce çok değişik şeyler oldu. Sen hala yanmadın mı ya? Arkadaşlar biz bu gidişle ne yapacağız? Ha!
Arkadaşlar şunu kırayım mı? Viş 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 viş. Hadi kırıl. Kırdım. Burada. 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 Buraya bir basayım. Kendime menekşe kapısı yapacağım. Burada. Burada. İyi. Bunu istiyorum. Bunu hepsini istiyorum. Hepsini. New arms, new chair, New Year's chair, New Year's chair. Clap your hands, New Year. Öldün mü lan sen? Ya hala ölmemiş. Bir onu bir arkadaşlar değişik bir taktik yapacağım. Kapıyı bir açayım. Gelsin o bir. Değişik bir şey yaptım. Ama gerçekten körler ya. Yani bak, ben bu bloğu şey yaptığımda, yani kırdığımda beni görebiliyorlar. Yani orada olduğumu şey yapabiliyorlar ama yani burada boşluklar var, beni hala göremiyorlar. Merhabalar, bir el sallayayım. Mesela el sallayayım. Bak göremiyor yani. Şu anda el sallıyorum Ari'ye. Ari. Ari el sallıyor. Ari. Yok arı. Arı. Arı, arı, papuçlarım, arı, arıcık, Arisko, Antarktika. Arkadaşlar Minecraft çökmüş. Başka bir şey yapalım. Bunu yapalım. Hadi. Ya artık bunu bitirmek istiyorum %100 ya. %100 yaparsam bir de zor. %100 yaparsam, %100 yaparsam arkadaşlar şey yapacağım. Yapacağım. V V V V Migros. Vücut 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 Vücut. O sırada ölüyor musun? Hangisi? Ha. V V V V. Özgürlük. Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi. Zort, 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 zort.
Kimlerle oynarsınız? Eşleştiğim kişilerle.
Zor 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 zor. Vi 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 vi. İh. Döner efsanesi bir zafer oynayacağım arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Döner efsanesi bir bok. Döner efsanesi bir zafer. Sonrasını hatırlamıyorum. Bayağıdır. Reklam. Sahneye reklam. Herhalde bu benimle küsmüş. Ben de silerim lan seni. Benle küstüysen sileceğim.
Döner döner o döner.
Hadi. Ana neden dükkana gittim? Bir şey alamam ki. Hadi.
Anlaştık.
Öyle bir anlaştık ki. Arkadaşlar şu anda speedrun yapmaya çalışıyorum. Sen doğru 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 sana doğru doğru. Göklerde kartal gibi. Beğenme lan beğenme, yine de al. Bana öyle bir az para verdin ki. Bir şey yapmadı ki, neden öldürüyorum yani, bir şey almadım. Video. İh. Sana vermeyeceğim kabadayı. Ana erimiş. Sen benim paralarımı mı alacaksın? Ağlama tamam. Sana bir karpuz da verelim. Tamam, öyle bir mutlu ki artık. Şimdi ben sesini kız. Şimdi şey yapalım. Ne yapalım? Dur alsana. Al bakalım bu elmanın hepsini getirmez belki. Al bakalım. Ama dilenci geldi. Dilenciye de vermeyeceğim. Ha. Herkes Fanta içiyor arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Hadi bay bay. Kapatıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.